Efendim merhaba. Komutanlar serisi Emir Timur'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bendeniz Orçun Gül. Bildiğiniz üzere Emir Timur'un, yani Komutanlar serisi Emir Timur'un birinci bölümünde ve ikinci bölümünde Timur'u incelemeye başlamıştık. Birinci bölümde özellikle Timur'un işte ilk askeri faaliyetleri, işte askeri kişiliği ve ilk askeri faaliyetleri, üç yıllık sefer sürecine giriş yapmıştık. İkinci bölümde Timur'un İran'daki maceraları, İran üzerine yapmış olduğu seferleri detaylandırmıştık. Üçüncü bölümde de Timur'la Toktamış Han arasındaki bu rekabeti incelemeye hedefliyorum. Bu dönemde Timur'un yine yani güçlü ve büyük bir komutana dönüşmesinde önemli bir virajdır tabiri caizse Timur ve Toktamış Han arasındaki bu rekabet süreci. Ben de bu bölümde bu süreci incelemeyi ve masaya yatırmayı uygun gördüm efendim. Umarım beğenirsiniz. Komutanlar serisi Emir Timur hakkında daha böyle şey nitelikli bir uygun bir şekilde gidiş istiyorsanız videoları birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm şeklinde izlerseniz sizin için daha iyi olur. Yani bu bölümü izlemeden önce yayınladığım ilk iki bölümü izlerseniz sizin için daha iyi, daha sağlıklı bir anlatı olacaktır efendim. Daha sağlıklı bir anlatıya ulaşmış olacaksınız. İzninizle konuya direkt geçiyorum. En son bildiğiniz üzere ikinci bölümün sonunda İsfahan'daki Timur'un yapmış olduğu katliamda kalmıştık. İsfahan bölgesinde yapmış olduğu katliamdan sonra Timur gerçek anlamda bir zafer kazanmış oluyor bölgede ve gerçek anlamda otoritesini hissettiriyordu herkese, o bölge halkının hepsine. Timur'un İsfahan'da yapmış olduğu bu katliam ve Şiraz'da kazandığı büyük zaferin ardından kısa bir sürede gelen haberler yine keyfini kaçıracak. Yine kötü haberler almaya başlayacak Timur. Toktamış Han Hazar Denizi'nin kuzeyinden Harzem'e inecek, indiği haberini, haberi kulağına gelecek ve Timur'un canını sıkan bu haber bu olacak. Bir eşkıya gibi davranan Toktamış'ın bunu yapacağı belliydi aslında. Timur'a hiçbir zaman bir hükümdar olarak görmemişti Toktamış Han. Sadece Timur'u muhtaç olduğu için ona sığınmıştı önceki süreçte. Yani hiçbir zaman için Timur'u bir otorite olarak belirlememişti. Yani hiçbir zaman onun otoritesini ve gücünü gerçek anlamda bir hükümdar olarak kabul etmemişti.
Kendisini yüksekten gören bir hanedan soyundan gelmesi böyle düşünmesinin en önemli sebeplerinden birisi. Timur ise onun için şansı eve, şansı yaver giden bir aşiret reisinden başka bir şey değildi. Yani Timur'u böyle büyük bir komutan olarak da görmüyor Toktamış Han. Zaten ikisi arasındaki rekabetin temelini körükleyen en önemli faktörlerden birisi de Toktamış Han'ın bu şekilde kendisini üstün görmesi, Timur'u da küçük görmesi aslında. Amcasıyla olan rekabetinde güçlü bir asker konumunda olduğu için ona sığınmış ama bu ona biat ettiği anlamına hiçbir zaman gelmemişti. İktidarın iplerini eline aldığında da ilk kafa tutacağı kişi tabii ki tahmin edeceğiniz üzere Timur olacak. Timur da tabii kurt bir adam, salak değil aslında. Bu durumun farkında. Toktamış Han'ın ona karşı bu bakış açısının bakış açısını seziyor aslında. Bir şeylerin farkında Emir Timur da. Ama ne yapıyor? Susuyor ilk başlarda. Ya da bu susmasının arka planına baktığımızda ana sebep şu aslında: Toktamış Han eteğindeki bütün taşları döksün ki bu yani gerçek anlamda gerçek niyetini belli etsin ki ben de onu tam anlamıyla imha edeyim, tam anlamıyla yılanın başını ezeyim. Timur da bu kafada bunu düşünüyor yani bu süreçte. Toktamış Han sürekli Timur'un sinir uçlarını tahrik edip onu gizliden gizliye meydan okumasına karşı Timur sessizliğini koruyor. Çünkü onun ne kadar ileri gideceğini merak ediyor. Az evvel de ifade ettiğim gibi. İşte bu yüzden Timur, İran, Gürcistan, Azerbaycan bölgesinde bir hakimiyet kurmaya çalışırken bir gözü de Toktamış Han'da aynı zamanda bu süreçte. Biliyorsunuz geçtiğini, geçtiğimiz bölümde bin üç yüz seksen altı yılında işte Samur Irmağı'nın kıyısında Timur'un oğlu Miran Şah tarafından mağlup olup çekilir, çekilirken Toktamış ve ordusu işte Miran Şah tarafından mağlup olup çekilmek zorunda kalmıştı. Bu detayı, bu konuyu biraz detaylandırmıştım bir önceki bölümde, ikinci bölümün ortalarında. İkinci bölümü izlediyseniz konuya biraz daha hakimsinizdir. Bu ikisi arasındaki ilk rekabetin temeli de buraya dayanıyordu aslında. Belki de bunu planlı yapmış olabilirdi aslında Toktamış Han. Biraz daha bu konuya dönüp tekrardan bakacak olursak ne, ne demek istiyorum bunu planlı yapmış olabilir derken, bunu yapmasındaki amaç yani bu Samur Nehri kenarında işte bu Timur'un oğluyla mücadele içerisine girmesindeki amaç belki de İran'daki o büyük meşguliyeti ile baş başa bırakmak. Timur'u o İran'daki büyük meşguliyetiyle baş başa bırakmak ve kafasındaki planı işlemek olabilir. Yani ilk başta Timur ve Toktamış Han arasında Tatlı bir gerilim var bu süreçte. Bu Samur Nehri kenarındaki bu mücadele bunu gözler önüne seriyor. Tatlı bir gerilim var. Pek hissedilmese de sıcak çatışmalara, her an bir sıcak çatışmaya dönebilecek olan bir gerilim olması bu anlamda önemli. Yani Timur ve Toktamış Han arasındaki rekabetin temelini oluşturması ve her anlamda sıcak çatışmaya dönebilecek bir rekabet olması önemli bir husus. Bunu belirtmek isterim efendim. Toktamış Han'ın kafada başka planları da vardı aslında bu süreçte. Kısa ve hızlı bir hazırlık sürecinin ardından bin üç yüz seksen altı yılının içerisinde Hazar Denizi'nin kuzey tarafına boydan boya dolaşı, dolaşılarak Karakum çölünü aşacak ve takvimler bin üç yüz seksen yediyi gösterdiğinde Seyhun Nehri'nin doğu kıyılarına yerleşerek Maveraünnehir'e girme hazırlıklarına başlayacak. Asıl hedefi Maveraünnehir aslında. Toktamış'ın kafasındaki o ukde, tabiri caizse Toktamış'ın kafasındaki kızıl elma Maveraünnehir diyebiliriz bu noktada. Toktamış Sunak'ı ele geçiriyor bu dönemde ve müstahkem Savran şehrini işgal edemese de Otrar yakınlarında Timur'un cesur, Cesuroğlu, bir başka Cesuroğlu, daha önce Miranşah'la Samur Nehri, Samur Nehri yakınlarında mücadele etmişti. Şimdi de Timur'un bir başka oğlu olan Mirza Ömer Şeyh ile Mah-, Şeyh'i mağlup etmekte zorlanmıyor bu süreçte. Yani Mirza Ömer Şeyh'le de bir mücadele içerisine giriyor ve bu dönemde bir üstünlük sağlıyor Timur'un oğluna karşı. Yani hücuma geçiyor tabiri caizse. Timur tabii ki bunu duyunca ipler kopacak. Çok öfkelenecek gerçek anlamda. Toktamış Seyhun'u aşarak Maveraünnehir'e girmesi Timur'u kızdıracak. Hem de ne girmek? Gerçek anlamda ifade etmem gerekirse Toktamış tüm şehri ve kaleleri yakıp yıkarak yağma ve talan ederek ilerliyor bu süreçte. Yani tam olarak Timur'un yaptığını ona karşı kullanıyor. Timur'un yaptığı o savaş stratejisi var ya, bir yeri işgal ederken işte yakmak, yıkmak, işte gerekirse zorunda kalırsa halkını katletmek, tam olarak bu stratejiyi uyguluyor Toktamış. Böylece Timur'a kendi stratejisiyle meydan okuyor. Timur'u en çok kızdıran noktalardan birisi de bu oluyor aslında. Toktamış'ın bu dönemde yerle bir ettiği yerlerden birisi de Timur'un çocukluğunun geçtiği Kaşka Derya bölgesi. Bu durum Timur'a tabii ki duygusal anlamda da gerçek anlamda yıpratıyor ve küplere binmesinin arka planındaki belki de en önemli sebeplerden birisi de bu aslında.
Artık Toktamış'ın defterini dürmeli Timur ve böylece kendisinden memnun olmayan Altınordu idaresinden medet uman emirlerinin de seslerini kesmeli bu dönemde. Bir karar alıyor artık gerçek anlamda bu meydan okuma, çünkü Toktamış'ın yapmış olduğu bu hamleyi ciddi anlamda bir meydan okuma olarak okuyor Timur ve artık bunun başını, bu yılanın başını ezmek gerektiğinin farkına varıyor. Timur'un hiç kimsenin yaptığını yanına bırakmamak gibi bir huyu var. Yağmaladığı her yer, yağmaladığı her sikkenin, pardon özür dilerim, yağmaladığı her sikkenin, kıydığı her canın bedelini ona ödetecek tabiri caizse. Sadece Toktamış'ın faturasını da kesmeyecek bu dönemde. Mesela bu dönemde bir tane de Harzem emiri var. Az evvel de ifade ettiğim emirlerin de faturasını kesecek. Harzem emiri var. Bu Harzem emirinin ismi Süleyman Sufi. İsyan eden Toktamış'ı destekleyen biri Süleyman Sufi. Timur onun da hakkından gelecek mesela. Bu detay da önemli. Yani sadece Toktamış Han'la arasında bir rekabet yok bu süreçte. Toktamış'ı destekleyen emirler var. Toktamış'ın elinin güçlenmesini sağlayan emirler var. Timur onların da hakkından gelecek tabiri caizse. Timur bin üç yüz seksen sekiz yılına gelindiğinde Semerkant'a dönüyor. Burada da hiç vakit kaybetmeden ayağının tozuyla Harzem seferine çıkıyor. Çıkacak. Emir Timur devasa bir ordusuyla birlikte Harzem'in başkenti Ürgenç'e doğru ilerlerken Emir de son bir gayretle kaçmayı tercih ediyor bu süreçte ve soluğu Toktamış'ın yanında alıyor. Emir kimdi? Az evvel de ifade ettiğim gibi Süleyman Sufi Bey. Süleyman Sufi bu dönemde Toktamış'ın yanına sığınacak. Emir Timur'un gerçek gücünü hissettiği zaman. Ürgenç bölgesi neredeyse hiç direniş göstermeden Emir Kürekan'ın eline geçtiği ve o hiç kimsenin muhatap olamayacağı öfkesiyle Timur'un nazlı başkentine kapkara bir kabus gibi çöktüğü yönünde bilgiler var. Yani gerçek anlamda gayet rahat bir şekilde Ürgenç bölgesine hakimiyet kurduğunu söyleyebiliriz Emir Timur'un. Ürgenç'i ele geçirip Harizm'i, Harezm bölgesini bir kez daha kontrol altına alan Timur, Altınordu Hanı ile girişeceği büyük hesaplaşmanın yaklaştığını görüyorsa da harekete geçmek için acele etmiyor bu dönemde. Doğru zamanı bekliyor. Timur'un askeri dehasının en önemli etkenlerinden ve faktörlerinden birisi de yapmış olduğu askeri hamlelerde ve stratejilerde doğru zamanı çok iyi bir şekilde koklayarak gerçek anlamda o zamana, o zamanı ve o yeri ayarlayarak savaşı yapmasıdır. Mesela işte hangi zamanda hangi bölgeye saldırdığının hesaplamalarını çok net bir şekilde yapıyor. Savaşın nerede yapılacağını Timur belirliyor mesela.
Bir meydan muharebesi için ya da işte bir bozkır tipi savaş için bu çok önemli bir faktör. Bu da tabii ki Timur'un komutan olarak elini güçlendiren önemli etkenlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor efendim. Harekete geçmek için acele etmiyor ifade ettiğim gibi. Timur daha sonra yeniden Semerkant'a dönecek. Büyük törenler ve şölenler yapılacak bu süreçte Semerkant'ta. Ama aslında içten içe Timur'un ordusu yeni seferler için hazırlanıyor. Aynı zamanda bu süreçte. Tabi Toktamış'ın eli de armut toplamıyor Timur'un ordusu yeni bir sefer için hazırlanırken. Timur'a karşı Toktamış muazzam bir ordu topluyor ve kapsamlı bir hazırlık sürecine giriyor bu ordu. Yegane hakimiyeti altına aldığı Deşti Kıpçak coğrafyasının bütün imkanlarını seferber ediyor tabiri caizse Toktamış Han. Kendisine tabi olan her coğrafyadan en gözü kara savaşçıları topluyor ve ordusuna katıyor. Oluşturduğu ordunun büyük bir kısmı Türk ve Moğollardan oluşurken aynı zamanda Rus, Alan, Çerkes, Başkurt gibi farklı uluslardan insanlar da var bu orduda. Yani şey bir ordu değil. Ee, nasıl ifade edeyim, homojen bir ordu değil. Tek bir unsurdan, tek bir etnik kökende askerlerden oluşan bir ordu değil. Ordunun içerisinde Ruslar da var, Alanlar da var, Çerkezler de var. Pek çok milletten insan var. Aslında bu askeri strateji açısından Toktamış'ın elini biraz da zayıflatıyor. Çünkü farklı uluslardan olan insanlarından birleşme bir ordu biraz da toplama bir ordu gibi duruyor tabiri caizse. Böylece de tabii ki yani ordunun bir savaşta kenetlenmesi gerekir yani bir zaferi kazanabilmesi için. Mesela Timur'un ordusu gerçek anlamda kenetlenmiş bir düzeydedir. Ama Toktamış'ın ordusunda bunu göremiyoruz işte. Bu da Toktamış'ın Timur'la olan rekabetinde elini zayıflatan önemli faktörlerden birisi olarak altı çizilmesi gereken önemli bir detay. Yani Toktamış Han kendisine güveniyor tabiri caizse. Timur karşısında zafere ulaşacağına yönelik hiç şüphesi yok. Fakat unuttuğu bir şey var. Sabırlı bir hayvan gibi avının her adımını takip ederek saldırmak için en doğru zamanı bekleyen Timur'un askeri dehasını unutuyor. Timur pusuda ilk adımı rakibinin atmasını bekliyor. Nihayet beklediği zaman geliyor. bin üç yüz seksen sekiz yılının son günlerinde gelen ulaklar haberlerini, ulakların haberlerine göre, Timur'a verdiği haberlere göre Toktamış'ın Savran'ı kuşattığı bilgisi Timur'a ulaşıyor.
Kış mevsimi Toktamış her zaman olduğu gibi saldırıya geçmek için kışın gelmesini bekliyor. Toktamış'ın askeri stratejisi açısından kış önemli bir mevsim. Neden peki bekliyor? Toktamış'ın savaş stratejisi aslında çetin hava koşullarına alışık olan askerlerinin bu özelliklerinden en iyi şekilde faydalanmak üzerine kurulu. Bu nedenle kış mevsiminin gelmesini özellikle bekliyor. bin üç yüz seksen sekiz kışını onun için özellikle bekliyor. Timur'un Toktamış karşısındaki Toktamış'ın bu hamlesine karşı takibi bir başka karşı hamlesi var. Timur'un yani Toktamış'ın yapmış olduğu bu hamleye karşı geliştirdiği başka bir hamle var. Böyle ifade etmem daha doğru olur sanırım. Öncelikle Andican ve Horasan'da bulunan oğulları Mirza Ömer Şeyh ve Mirza Miran Şah'a haber göndererek yanına gelmelerinin talimatını verecek Timur ilk önce. Hemen harekete geçecek. Toktamış'ın kuşatması altındaki Savran'ı hemen batısı, Savran'ın hemen batısında olan ve muhtemelen kış mevsiminden dolayı da artan yağış miktarı ile debisi olabildiğince yükselen Seyhun Nehri yakınlarına ulaştığında Andican'dan gelen Ömer Şeyh'in idaresindeki birlikler de ona ve ordusuna katılmış durumda olacak. Diğer oğlu olan Miran Şah henüz bölgeye gelmemiştir. Lakin ziyanı yok. Toktamış'ın çıkardığı öncü birliklerle nehrin kıyısında gerçekleşen ilk sıcak karşılaşmada Timur ve ordusu, işte bu Mirza Ömer Şah, Mirza Ömer Şeyh'in birlikleri ikisi birleşerek nehrin kıyısında gerçekleşen ilk sıcak karşılaşma sonucu tahmin etmekte oldu, tahmin etmekte zorlanmayacağımız şekilde Timur'un galibiyetiyle sonuçlanacak. Ordunun tamamının henüz gereksinimi duymadığını test etmiş oluyor böylece Timur bu süreçte ve düşman askerlerini tabiri caizse perişan ederek bozgun halinde efendilerinin yanına dönmelerine sebebiyet veriyor. Timur'un hedefi Toktamış'ı tek seferde bitirmek zaten bu noktada. Bunun için zaten doğru zamanı bekliyor. İşte doğru yerde savaş yapmanın altını çiziyor ve doğru yeri tespit etmeyi hedefliyor bu dönemde. Oğlu Mirza Miran, Şeh, Miran Şah'ın liderliğindeki Horasan askerleri ve hakimiyeti altında bulunan diğer yerlerden de gelen birliklerin katılımıyla düşmanı gerçek anlamda titretecek bir ordu hazırlıyor Timur. bin üç yüz seksen dokuz yılının baharında artık savaş tamtamlarının eşliğinde ordusunu Toktamış'ın üzerine sürecek. Bu bütün haliyle, bütün unsurlarıyla birleşmiş olan tek vücut olan ordusunu Toktamış'ın artık üzerine sürecek gerçek anlamda bin üç yüz seksen dokuz baharında.
Savran'ı kuşatmaya devam ederken Altınordu askerlerinin üzerine adeta bir asit yağmuru gibi yağacak bu ordu. Fakat Timur'un hevesi kursağında kalacak. Toktamış zaferinden kuşkuya düşerek Savran kuşatmasını aniden kaldıracak. Daha iyi hazırlanmak için Bozkır'a çekilecek. Böylece savaş başka bir bahara kalacak tabiri caizse. Timur, Toktamış'ın bu uzun süren geri çekilmesinin ardından yeniden saldırmayı bekle yeniden saldırmasını bekleyecek ama Toktamış bir türlü saldırmayacak. O da sonunda bin üç yüz doksan yılın bin üç yüz doksan yılının güzünde Semerkant'a hareket edecek. Baktı ki Toktamış saldırmıyor. En sonunda Timur kendisi saldırma kararı alacak. Çünkü artık tabiri caizse defterini dürmek istiyor ve Toktamış'ı halletmek istiyor yani. Sorunu çözmek, sorunu kökten bitirmek istiyor Toktamış'la arasında olan rekabeti. Deşti Kıpçak'a gidecek ve Toktamış'ı bulup hakkından gelecek Emir Timur. Toktamış son raddede artık Emir Timur'a bir mektup yazacak ve Timur'dan af dileyecek ama artık bu üzerinden geçen süreçten, süreçlerin üstüne bu af mektubu tabii ki hiçbir anlam ifade etmeyen bir çare bir mektup olarak kalacak. Tabii ki mektup falan hikaye aslında. Toktamış belli ki vakit kazanmak istiyor bu dönemde ve daha da önemlisi Timur'u Deşti Kıpçak'tan uzaklaştırarak kendisi açısından bir tehlike olmaktan çıkarmak istiyor. İşin özetine baktığımızda bununla karşılaşıyoruz. Timur'un Toktamış Han'la yapmış olduğu bu mücadelenin bir de kanıtı var. Yapmış olduğu bu mücadelelerin bir kanıtı var efendim. Bu kanıt bir kitabe ve bugün günümüze kadar ulaşıyor. Kazakistan'da yapılan arkeolojik kazılar esnasında bulunan ve sergilenmek üzere Ermitaj Müzesi'ne teslim edilen bu kitabenin sekiz satırı Uygurca, geri kalan üç satırı ise Arap harfleriyle yazılmış. İlk üç, ilk sekiz satır Uygur harfleriyle, geri kalan üç satırsa Arap harfleriyle yazılmış. Yani iki dilde bir kitabe olduğu, iki farklı alfabeni, alfabeyi birleştiren bir kitabe olduğunu söyleyebiliriz. Uygur harfleriyle yazılı olan bölümü deşifre edilebilmiş olan yüz bin deşifre edilebilmiş olan bu kitabenin üzerinde koyun yılının orta yaz ayında iki yüz bin kişilik bir ordu ile Toktamış Han üzerine çıkılan sefer sırasında ibaresi geçiyor ve dikildiği, dikildiği vurgulanan söz konusu kitabe Timur'dan Turan Sultanı ünvanıyla bahsediyor. Böylece Timur'un işte pek çok ünvanından bahsetmiştim birinci bölümde hatırlarsanız. İşte sahip kıran diyenler vardı. İşte Timur'a aksak olduğu için Timurlenk ünvanını verenler vardı. Aksak Timur şeklinde ifade edenler vardı.
Timur'un bir başka ünvanlarından birisinin de Turan Sultanı olduğunu görüyoruz bu kitabe sayesinde. Artık kitabede geçen ifade koyun yılının orta yaz ayının iki orta yaz ayını ayı üzerine tarihlenmiş durumda. Artık koyun yılı kaçsa eski Türklere ait on iki hayvanlı Türk takvimine göre mi koyun yılı diyor, yoksa başka bir husus, hususu mu vurguluyor burada? Onu artık bilmiyorum efendim. Bilmediğim bir nokta olarak bu detayı da sizinle paylaşmak isterim. Yani velhasıl kelam Timur'la Toktamış Han arasındaki mücadelede bu şekilde sonuçlanıyor. Ana hatlarıyla bütün mücadeleye baktığımızda tabii ki Timur'un üstünlüğünü gerçek anlamda hissettirdiğini gözler önüne seriyoruz ve asıl altı çizilmesi gereken nokta Timur'un buradaki bu Toktamış Han'la olan mücadeleleri sonucunda askeri dehasının en önemli et, en önemli faktörlerinden birinin doğru zamanı beklemek olduğunu, aslında Timur'un kitaplarda yazdığı şekilde böyle sürekli işte sardıran, sürekli böyle savaşan, tam olarak bir bozkır savaşçısı olarak yansıtırlar kitaplarda. Ama Toktamış Han'la olan bu mücadelesi aslında onun sabretmeyi de çok iyi bilen bir komutan olduğunu gözler önüne seriyor. Doğru zamanı beklemeyi de çok iyi bilen bir komutan olduğunu gözler önüne seriyor. Komutanlar serisi Emir Timur'un üçüncü bölümü bitmiştir efendim. Gelecek bölümlerde Emir Timur'u anlatmaya devam edeceğim. beş yıllık savaş, beş yıllık savaşları süreci gelecek Emir Timur'un. İlerleyen süreçte daha Anadolu'ya uzanacağız. Yani yolumuz uzun. Seriyi takip etmeyi Takip etmeyi unutmayınız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Serinin devamı gelecektir. Ama şimdilik sevgilerimle, saygılarımla esenlikler diliyorum efendim.